Malzeme vermeye başlayalım arkadaşlar. Bir ucundan başlayabiliriz. Yani bunların doğru sıralaması diye bir şey olmaz. Herhangi birinden başlayabilirsiniz. Zaten üzerinde gezinirken o materyale verdiğiniz isim neyse bakın burada ismi de çıkıyor. Mesela 13, 8 falan diye. Buna metal demişiz. Evet, mesela şuraya tıklayalım. Bunu kafamda şöyle bir şey geçiyor aslında. İç mekanda granit malzemeler var. Şöyle bir şey geçiyordu en baştan beri. Bunu böylece bırakacağım sanırım. Ya da yok, hafif bir eskime vereyim. Şimdi arkadaşlar bakın, malzemeyi verdikten sonra mutlaka eskime, burada bozulma kısmı vardır. Görüyor musunuz? Taş gibi eski, gümüş gibi eski. Görüyor musunuz? Ya da altın gibi. Ya burada şu bozulmayı artırdıkça bunun üzerinde bazı deformasyonlar meydana gelecek. O yüzden malzemenin kendisi neyse o yönde bir eskime yapmaya çalışın. Yani mesela bunu deri gibi eskitmeyin şeyi, taşı. Ama yine de bazen kötü durmuyor. Deneyin derim. Mesela şu an bu çok da kötü durmadı ama ben yine de bunu taş gibi eskimesini tercih edeceğim. Şöyle bırakıyorum. İkincisi, burada kenarlıklarda hafif bir yumuşama veriyor. Yani tam keskin köşeleri bırakmıyor. Biliyorsunuz gerçek hayat öyledir. Her şey biraz pahlıdır. Hiçbir şey 90 derece mükemmel değildir. O yüzden onu da yapıyoruz. Şu merdivenin bu kısmını beton yapabilirim. Şöyle bir şey olabilir. Bakalım. Evet, fena değil. Kalıp izi gözüksün istemiyorum. O yüzden şu sanki olmuş gibi gözüküyor. Bir de burada yine tabii eskime vereceğiz biraz. Yani şöyle abarttığımız zaman nasıl duruyor? Şöyle falan verebiliriz. Kötü durmadı. Kenarlarını biraz yine pah veriyorum. Pahsız bırakmıyorum. Şu kolonlara bir malzeme verelim. Bunu da yine şu betonlardan birisi olabilir. Yani şuna bakayım. Mesela böyle bir şey olabilir. Biraz kalıp izi gözüküyor bunlarda. Yani şu sanırım fena değil. Bunun biraz rölyefini, yani girinti çıkıntısını artırıyorum arkadaşlar. Bakın, rölyefi azaltırsanız pürüzsüzleşir. Artırırsanız pütürü artar. Pütür demek. Bozulmayı artırıyorum biraz. Kenarlıklara biraz müdahale ediyorum. Ama aslında bunda asıl istediğim şey buradan yaprakların büyümesini istiyorum. Yani yosun tutmuş gibi gözükecek. Bakın burada yaprak diye bir kısım var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Siz bunu yükselttikçe bu yay kısmını bu yukarı doğru gidecek. Yani ne kadar istiyorsanız mesela şurada bırakalım. Bir miktar yosun gibi gözükecek. Yaprak boyutunu artırabilirsiniz. En küçüğü böyle. Yaprak tipi var. Bunu şöyle koyu bırakmak istiyorum. Şöyle bir yaprak güzel olur diye düşünüyorum. Desen öteleme de bu deseni üzerinde biraz değişiklik yapıyor. Yani hangisi hoşunuza gidiyorsa onu kullanabilirsiniz. Tamam. Şu düz gördüğünüz zemin arkadaşlar bataklık olsun diye düşünüyorum. Bataklık da şöyle aslında. Yani bu şu çimenlerin içinde aslında bir şeyler var ama bunlar genelde pek şey durmuyor. Yani iki boyutlu çimenler. Bunlar biraz uzaktan bakınca güzel dursun diye yapılmış. Aslında eğer çimen yapacaksanız 3D çimen kullanacaksınız. O da şudur. Render'ı çok yorar ama doğrusu budur. Onu söyleyeyim. Bakın, görüyor musun? Render'da da gayet gerçekçi çıkar. Ama biz böyle yapmayacağız. Ha, güzel durdu mu? Evet, güzel durdu ama ben bataklık konseptimi bozmak istemiyorum. O mesela su yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bunlar hepsi tek tık kendi suları bunlar. Bir de bu arada eğer su falan yapacaksanız tabii ki burada Suyun altında bir biliyorsunuz şu kendi çimen topografya var ya. Orayı şey yapacaksınız biraz. Daha derinleştireceksiniz. Yoksa bu çok sığ gözükür. Evet, bunun dışında dış mekanların içine geliyorum. Ya da yine çeşitlinin içinde toprakların içinde arkadaşlar bakın. Burada birkaç bataklık modelim var aslında. Bu topraklar güzel. Özellikle şu yanında D yazanlar daha da kaliteli malzemeler ve onların displacement yani girinti çıkıntı olma özelliği daha fazla. Mesela şöyle yaparsanız görüyor musunuz? Aslında bir hayli kabartılı bir hale geliyor. Yani şu bir bataklık görüntüsü bir nevi. Ama tam olarak istediğim böyle bir şey değil. Daha hatta bakın bunda ayak izimsi bir şeyler var. Onları kullanmayacağım. Şunu vermek istiyorum. Parlak olan bu. Yalnız bunda şöyle bir şey yapacağım. Bu en altta bakın map boyutu yazıyor ya. Bu şuradaki yaprakların boyutuyla ilgili bir şey aslında. Ben bunu şöyle biraz büyüttüğümde daha gerçekçi duruyor. Onu fark ettim. Bir de rölyefini biraz artırıyorum. Aşırı yaparsanız tuhaf durur. Şöyle falan bırakıyorum bu şekilde. Yansıtıcılığı artırıyorum. O daha sulak gösteriyor. Parlamayı artırıyorum. Tamam. Bu bu şekilde. Böyle kalmasına sakınca yok. Fakat şu zemin seviyesine biraz müdahale edeceğiz. En son topografiye müdahale edeceğiz. Bakalım. Onu şimdi en sona bırakalım. Evet, şimdi şu yüzeye gelelim. Burası şöyle bir şey olabilir. Hatta bir yanında D olan dediğim gibi daha iyi materyallerdedir ve aynı zamanda pütürü daha güçlüdür. Deplasmanı var çünkü. Bunu veriyorum. Bunda biraz eskime verebilirim şu şekilde. Da bunun eskimesi daha farklı olabilir. Şöyle biraz kızılımsı bir eskime veriyorum. Kenarlarını yumuşatıyorum. Aynı şeyi buraya da vereceğim. Bu içerideki yani kırılmış olan kısmı başka bir malzeme verirsem çok göze batabilir. O yüzden bunu da yine aynısını vereceğim ama özellikleri üzerinde oynayacağım. Mesela bakın diğerinde eskime vermiştim. Rölyefi üzerinde bunu biraz daha oynayabilirim. Yani aynı malzeme olduğu belli olacak ama nasıl diyeyim, hani biraz değişmişi. Anlatabildim mi? Mesela bakın demir gibi bozulsa nasıl oluyor? Şöyle bir şey olabilir. Aşırı da dokunmayacağım ki o hani hafif bir etki olarak gözüksün. Yoksa çirkinleşebilir. Evet. Şu cama güzel bir şey verelim. Mesela yok, böyle bir şey değil tabii ki. Şu olabilir. Evet, böyle bir şeyin buraya gidebileceğini düşünüyorum. Şu metalleri daha krom, şöyle parlak bir şey. O yüzden bakın arkadaşlar, dış mekandaki metallerle iç mekandaki metaller farklıdır. İç mekandaki metaller daha parlaktır. Hatta işin doğrusu gıcır gıcırdır. O yüzden iç mekan metal verdiğiniz zaman birazcık eskitin. Oldu mu? Yani şöyle paslandırabilirsiniz biraz. Aşırı olmamak şartıyla. Şöyle olabilir. Şunlar da aynı zaten hissediliyor. Biraz parlama verebilirsiniz. Kenarlıklarını dokunmuyorum. Metallerin keskin olması eftaldir. Şu duvara birleşim yüzeyleri de zaten metalde. O yüzden onunla ilgili bir sorun da yaşamıyorum. Evet. Bakalım. Buraya şöyle ahşap gibi bir şeyler verebilirim aslında. Bu da enteresan oldu. Yani böyle bir yerde kullanılmaz ama Fena gözükmediğini itiraf edeyim. Hatta mümkünse biraz şöyle rölyefi de olsa hiç fena değil. Biraz bozulsa evet olabilir. Şöyle biraz da kenarlık olabilir. İç mekanda bunları normal şu duvar boyalarından belki tercih edebilirim. Duvar kağıtları falan biraz garip durabilir de. Yani şöyle bir şey fena durmadı. Biraz bakımsız durdu aslında. Daha şöyle temiz bir şey istiyorum ama temiz derken karşıma bu çıktı. Evet, fena değil. Sevdim. Evet. Şimdi şu cama gelelim. Buna şöyle dış mekan camlar içinde şu daha kütlesel bir şey. Panel. Şu daha nasıl diyeyim pürüzsüz bir cam. Yani varla yok arası. Ben şunu tercih ediyorum. Biraz o kırığın varlığını da hissettirir. Daha güzel olur. Camın içinde çok fazla ayar yok aslında ama iç yansımaları artırabilirsiniz. Buzluluğu artırırsanız içeri hiç gözükmez. Azaltırsanız birazcık bırakabilirsiniz. Rölyef camın biliyorsunuz pütürü olur arkadaşlar ama bu kadar değil. Yani bombeli olur cam. Eğer rölyef boyutunu şöyle artırırsanız, yani o bombelerin çapını artırırsanız rölyefin de miktarını azaltarak şöyle bir şey bırakabilirsiniz. Bunu tavsiye ediyorum. Yapın, güzel duruyor. Çünkü gerçek hayatta böyledir. Hiçbir cam mükemmel gözükmez. Evet, doğramayı alüminyum düşünmüştüm baştan beri. Güzel oldu. Birazcık biraz paslanmasında ya da bozulmasında bir sakınca yok. Şu öndeki yüzeyi bir metal, yani iç mekan metallerinden birisi gibi düşünmüştüm ama bu derece parlak değil tabii. Bunu şöyle biraz şey yapabiliriz. Paslandıralım. Fena durmadı sanki. Biraz rölyefini de artı. Fena durmadı. Evet. Şurası yine diğer yüzeylere yakışacak şekilde bir beton doku olabilir. Bu şimdi yağmura en çok muhatap olacak kısım olduğu için belki de en yüksek bozulma bunda olacak aslında. Yani şöyle yosunlanmış gibi değil mi bazı yerleri? Kenarlığı da olacak. Bu fena değil. Oldu sanki. Burayı ben tel kafes gibi düşündüm. Bu dış mekan metaller arasında şu olabilir. Evet. Bu arada bunun içine girdikten sonra şu max boyutuyla oynayıp, pardon map boyutuyla oynayıp yani daha iri boşluklu ya da daha dar boşluklu hale getirebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ben şöyle bırakıyorum. Evet. Evet, birkaç malzeme kalmış. Mesela burada tavana bir şey vermemişiz. Tavana verelim. Bunu da şöyle iç mekan sıva olarak mesela. Şu nasıl bir şeymiş? Evet, şu. Evet, yani temiz bir şey görmek istemiyorum ama bu kadar da gri de görmek istemiyorum. Arkadaşlar bütün bunları verdikten sonra şurada çarpıya basarsanız hepsi gider. Emekleriniz boşa gider. O yüzden OK'ye basın. Buraya geleyim. Şurayı yine bir metal ama dış mekan metal olarak vermek istiyorum. Bunu yanan ışık saçan bir malzeme vermek istiyorum. Ne yapacağım? Plastiklerden bir tanesine gireceğim. Bakın şurada, özür diliyorum. Şurada yayıcı diye bir şey var, görüyor musunuz? Bunu artırırsanız yaydığı ışık artar. O yüzden şöyle birazcık yapıp bırakıyorum. Unuttuğum birkaç malzeme var aslında. Mesela şu aşağı taraf suda muhtemelen bir akisi oluşacak. O yüzden bunu da şöyle bir şey verebilirim. Evet, biraz daha koyu da olsa hiç fena olmaz. Fena değil. Şimdi şu tel kafesin kenarındaki taşıyıcı kısmı dış mekan, metal, alüminyum olarak verebilirim.
Şuraları da yine alüminyum ya da şöyle dış mekan metallerden birini vermek istiyorum. Burada gerçi biraz gereksiz detay verdiğimi düşünebilirsiniz. Oradan render almayacaksam eğer. Ama ben yine de buradan bir render alabilirim. Bilmiyorum. Gidişata göre bakacağım. Bunları verin. Yani gözüküp gözükmediği önemli değil. Ama şu çelik halatı şey gibi göstermek istiyorum. Yani nasıl yapabiliriz? Deri malzeme için de şöyle bir şey verdiğimde bu fena durmaz diye düşünüyorum. Ya malzemenin deri olduğunu siz biliyorsunuz ama uzaktan baktığınız zaman öyle gözükmeyecek. O yüzden içiniz rahat edebilir. Evet. Heh, tamam, şuradaki döşemeyi vermemişiz. Evet, bir de bu döşemeyi verelim. Dış mekan içinde ya da şu seramikler içinde. Tamam, şöyle bir şey verebiliriz. Fena da durmuyor. Evet. Şimdi arkadaşlar neye geldik? Topografya ayarlamaya geldik. Şöyle bakalım render hangi aleme gelmiş. Yaklaşık olarak böyle bir şey olacak. Tamam, şimdi topografya ayarlayalım.